Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biz Et-Tac El-Cami'u lil Usul fi Hadis-i Resul kitabından, hadis kitabı, Faziletler kitabından 6. bölüme geldik. El Faslu Sadisu fi Fedailil Ensari radıyallahu anhu. Yani biliyorsun sahabelerin muhacirlere sahip çıkıp Mekke'den Medine'ye hicret edenlere muhacir. Orada onlara sahip çıkanlara da ensar, yardımcılar demek. Ensar diyoruz. Önce ensarın faziletleri hakkında. Yani bütün Medine Müslümanlarını yani karşılayan. Ayet-i kerime var bunlar hakkında. Nasır'ın çoğulu biliyorsun ensar. Kâle Allahu Teala, Cenab-ı Hak buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ. Ha, bu çok önemli. وَالْاِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Ya onlardan önce evlerinde barındıranlar ve iman ehli olanlar. Yani ensar. Yuhibbûne men hâcera ileyhim. Kendilerine hicret eden, Mekke'den gelenleri seviyorlar. Ve lâ yecidûne fî sudûrihim. Gönüllerinde asla görmüyorlar, hissetmiyorlar. Hâceten mimmâ ûtû. Yani kendilerine verilen şeylerden dolayı bir darlık hissetmiyorlar. Anladın değil mi? Ya adamlar geldi bize verilen nimetleri yiyorlar falan gibi sıkıntı hissetmiyorlar. Ve yusirûne alâ enfusihim. Hatta kendi nefislerine onları tercih ediyorlar. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. İsterse kendilerinin çok şiddetli ihtiyacı olsun. Hasasa o demek. Bununla ilgili nüzul sebebi var. Yani hakikaten çok güzel bir nüzul sebebi. Şu ayeti bitireyim, anlatayım. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ. Kim ki nefsinin cimriliğinden korunursa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte felaha kavuşup kurtuluşa erenler bunlardır. Şimdi sahabenin biri misafir götürüyor eve. Anlatabildim. Ama açlık yılı. Çok sıkıntılı günler. Gidiyor hanımına diyor yemek var mı? Diyor valla bize yok da fakat çocuklar için bir şeyler kaynatıyorum. Diyor o hazırladım. O çocuklar için hazırladığını diyor getir misafire ikram edelim. Çocukları nasıl uyutayım diyor. Bir diyor tencereye su koy kaynasın. İçine de bir iki tane çakıl at. Aha pişti, aha pişti deyip uyusunlar çocuklar diyor. Bu ayet-i kerime onun üzerine nazil oluyor. Yani kendilerinin, çocuklarının çok zaruri ihtiyaçlarını olma. İsar hasleti diyoruz biz buna.
Hangi Müslümanda var bugün? Maalesef çok az. Peki. Sadakallahul azim. Anil Bera'i radıyallahu anhu kâle semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Duydum ki Resulullah Bera diyor, şöyle buyurdu. El ensaru la yuhibbuhum illa mu'minun. Ensar var ya, ancak mümin onları sever. Ve la yubghiduhum illa munafikun. Ancak münafık onlara öfke duyar. Femen ehabbehum ehabbehullah. Ensarı seveni Allah da sever. Ve men ebgadahum ebgadahullah. Kim onlara nefret duygusuyla yaklaşırsa Allah da onları sevmez. An Enes'in radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, buyurmuş ki Resulullah. Ayetul imani hubbul ensari. İmanın işareti ensarı sevmektir. Ve ayetun nifaki buğdul ensari. Münafıklığın aleti de, yani ayeti, yani nişanı da ensara öfke duymaktır. Ve anhu kâle, yine Enes radıyallahu anhu, Ebsaran nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem nisaen ve sıbyanen minel ensari. Ensardan bir grup hanımefendi ve çocukların geldiğini gördü Peygamberimiz. Mukbiline min ursin, bir düğünden geliyorlar. Fekame mümsilen, yani dikelerek kalktı. Fekale, şöyle buyurdu. Allahümme entum min ehabbin nasi iley. Ey Allah'ım, siz, o kadın ve çocuklara diyor, insanlardan bana en çok sevimli olanlarsınız. Kâleha selâse mirarin. 3 defa söylemiş bu sözü. Bundan daha büyük şeref ne olur? Ve anhu kâle, yine Hazreti Enes, Câet imra'atun minel ensâri ilâ Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Ensardan bir hanımefendi peygamberimize gelmiş. Fehalâ biha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle. Yani Resulullah onunla bir araya gelince şöyle buyurmuş. Vellezî nefsî biyedihi, nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki, innekum le ehabbun nâsi ileyye. Siz ensar bana insanlar içinde en sevimli insanlarsınız. Selâse merratin, 3 defa demiş. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, buyurmuş ki Resulullah, lev ennel ensara seleku vadiyen ev şi'ben. Allah Allah. Şimdi eğer ensar bir vadiye gitse, tamam mı? Yani vadiyi biliyorsun, veya bir dağ yoluna girse, leselektu fi vadil ensari. Ensarın gittiği vadiye giderdim. Maşallah ya.
Velevlel hicretu, hicret olsaydı lekuntum ra'en minel ensari. Ben ensardan biri olurdum. <laughs> Allah Allah, çok enteresan. Eğer hicret olmasaydı, özür dilerim. Biliyorsunuz hicret olunca tabii olmuyor. Kîle li Enes'in, Enes radıyallahu anhü'ye denilmiş ki Erayte ismel ensari kuntum tusemmevne bihi em semmakumullahu. Sen Ensar ismini ki siz onunla isimlendiriliyor muydunuz? Gördün mü? Yoksa Allah mı o ismi verdi? Yani aranızda böyle mi diyordunuz? Kale buyurmuş ki bel semmanallahu azze ve celle. Allah bize bu ismi verdi. İşte ayet aşağıda. وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ, yani ilk yarışa girenler, ilk dönemde Müslüman olanlar, minel muhacirine vel ensar. Muhacir ve ensarlardan. Allah isim veriyor. وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ, ve onlara güzellikle uyanlar, radıyallahu anhum ve radu anhu. Yani Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan. Ve a'adde lehum cennetin tecri tahta'l enharu, yani altından nehirler akan cennetlere Allah onlara hazırladı. Halidine fiha ebeda, ebediyen orada kalacaklar. Ayet-i Kerime Tevbe suresinde. Başka bir rivayet. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu kâle. Şimdi kâletil ensaru linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ensar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki eksim herhalde. Evet. Eksim mi yoksa kaseme yaksimu. İksim beynena ve beynehumun nakle. Yani bütün hurma ağaçlarını onlarla bizim aramızda paylaş. Görüyorsun değil mi? Yani muhacirler. Kâle la. Peygamberimiz buyurmuş. Hayır. Kâle tekfûnâ el me'ûnete ve tuşikûnâ fit temri. Aman ya Rabbi. O zaman biz masrafları bize yeter. Yani masraflarını biz üstlenelim. Yani hurmanın yani. Yani bakımını, şusunu, busunu. Ve tuşikûnâ fit temri. Hurmayı toplarken bize ortak olsunlar. Olursunuz diyor. Kâlel muhacirun. Muhacirler de diyorlar ki semi'na ve ha yok. Siz bize yani sulama bakımını siz yapın ama hurmada bize ortak olun. Yani bunu muhacirlere diyorlar. Muhacirler de diyor ki semi'na ve ata'na. Duyduk ve kabul ettik.
Başka bir rivayet. An Zeyd ibn Erkame radıyallahu anhu kâletil ensar. Ensar demiş ki likulli kavmin etba'u. Her milletin tabileri var. Ve inna kad ittebanake. Ya Resulallah biz sana tabi olduk. Fed'ullaha en yec'ale etba'ana minna. Yani Allah'a dua et de tabilerimizi bizden kılsın. Kâlen nebiyyü, yani bizden gelenleri de yani evlatlarını, nesillerini. Peygamberimiz buyuruyor ki Allahümme ec'al etba'ahum minhum. Ya Rab, ey Allah'ım onların gelecek nesillerini de onlardan eyle. Büyük bir dua. Ben Ensardan bir zatla birebir tanıştım. Şöyle tanıştım. Mescid-i Nebevi'deydi. O zaman ben haca gitmiştim herhalde. Bilemiyorum. Neyse oturuyoruz. Kur'an-ı Kerim okuyorum. Adam benimle tanışmak istedi. Ama yüzü nur böyle aşağıya kadar. Belli yani. Ondan sonra dedim ben Türkiye'denim. Dedi biz çok dua ediyoruz Türkiye. Dedim sen Ensardan mısın? Nereden bildin dedi. Dedim çünkü sende kabalık yok. Enaniyet yok. Tevazu var, bir de nur parlıyor. Mahcup oldu. Evet Ensardanım filan sahabenin neslindeyim dedi. Unuttum tabii ben. Bir de çok enteresan bir şey. Ben yine devletin yani Suud'un davetiyle gittim. Arafat'ta Kültür Bakanı ile bir araya geldik. Yani Kültür Bakanı ve yani işte bu misafirleri idare eden Hac Bakanı, Kültür Bakanı değil de Hac Bakanı. Evet Hac Bakanı. Hac Bakanı ile bir araya geldik. Yani orada yaklaşık bir 6 saat beraber olduk. Hep benimle 2 saat konuştu desem mübalağa değil. Tabii 90 kişiyiz. Muhammed Ali Kılay da var. Herkes var orada. Ama 2 saat benimle konuştu. Benim bir vakıflarla ilgili projem vardı, ona sundum. Ondan sonra dedim ki sen normal bu Araplara benzemiyorsun. Sen kimsin? Dedi ben Ensar'dan. Sonradan şey olduğunda, Kültür ve Turizm Bakanı olduğunda bana bir mektup gönderdi. Akgündüz Hoca projeni unutmadım. Ama sonradan görevden alındı. Büyük adam. Kim ona da bir bak. Kim?
Yılmaz Usta.
Ha, Yılmaz Usta. Allah rahmet etsin. An Zeyd ibn Erkame radıyallahu anhu kâletil ensaru. Ha, burayı okuduk. Ve anhu kâle, yine Zeyd ibn Erkam. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz buyurmuş ki Allahümme mağfiril ensari. Ey Allah'ım ensara mağfiret eyle. Ve li ebnâil ensari. Ensarın çocuklarına da. Ve ebnâi ebnâil ensari. Onların torunlarına da.
Ketebe Zeyd ibn Erkam'e ila Enes'in, Hazreti Enes'e mektup yazmış Zeyd ibn Erkam. Yuazzihi fî men usibe yevmel harrati. Yevmi harra neydi? Unuttuk. Geçti bu aslında. Şey değil mi? Çok o sıcak olan bir gün herhalde ama. Neyse. Yevmi harre diye bir şey. Ama aklımda değil. Birisi inşallah yazar bize. Yani yevmi harre de başına gelen bir yani şehitlikten dolayı taziye için Hazreti Enes'e mektup yazmış. Feketebe ileyhi. Ona yazmış ki İnni ubeşşiruke bi buşra minallah. Ben Allah'tan gelen bir müjdeyi size müjdeliyorum. Zira inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Duydum ki Resulullah şöyle buyuruyor. Allahümme gfir lil ensari ve li zerariyil ensari. Ey Allah'ım ensara ve ensarın nesillerine ve li zerari zerarihim, nesillerinin nesillerine ne yap? Mağfiret eyle. İmam Müslim de diyor ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz istağferil ensari ve li zerariyil ensari ve li mevalil ensari. Yani ensara, onların zürriyetlerine ve onların kölelerine herkese dua etmiş, istiğfar etmiş. Başka bir ifade Allahümme filil ensari, ensara mağfiret eyle. Ve li ebnail ensari, ensarın çocuklarına, ve li ebnai ebnail ensari, ensarın torunlarına, ve li nisail ensari, ensarın hanımlarına. An Ebi Üseydin radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurmuş ki Hayru duril ensari benün neccari. Ensarın evleri içinde en hayırlısı Neccar oğullarının evi. Biliyorsun Hazreçli bu. Orada kaldı ya şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Hazreç biliyorsun Ensar iki kabile. Hazreç ve Evs diye iki kabile var. Şimdi onlara Beni Saide diyorlar. Neyse işte. Ha yok tamam yani Evs ve Hazreç. Sümme Benu Abdil Eşhel. Abdil Eşhel var. Yani Abdül Eşhel de yine Hazreç grubundanmış. Sümme Benül Harisi bin el Hazreç. Bu da Hazreç kabilesinden. Sümme Benu Saide. Bu da Evs, yine Hazreç kabilesinden. Evs'in kardeşiymiş bu. Ve fî kulli duril ensari hayrun. Ensarın bütün evlerinde hayır var. Fekale Sa'dun radıyallahu anhu. Sa'd diyor ki مَا أَرَى النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem illa kad faddale aleyna. Resulullah hep onları bize üstün tuttuğunu gördüm.
Ensar muhacir.
Evet, ensarı. Yani bu illa muhacirden üstün manasına değil ama Resulullah hep onları tafdil etmiş. Çünkü onların içinde de üstünler çok. Fekile, yani bir görüşe göre kat faddaleküm ala ketiri. Yani Allah ensarı çoğu meselelerde, anlatabildim, ne yapmış? Tafdil etmiş yani diğerlerine üstün tutmuş. Başka bir rivayet, fekale Sa'dün, Sa'd demiş ki ya Resulallah hayyarte durel ensari fecealtena ahiran. Sen ensarın evlerini en hayırlı dedin, bizi sona bıraktın. <laughs> Fekale diyor ki Resulullah eveleyse bihasbikum en tekunu minel hiyar. Size yetmez mi sadece hayırlılardan olmanız? Hayırsız demedim, siz de hayırlısınız. <laughs> Güzel ya. An Enes'in radıyallahu anhu, Enes radıyallahu anhu'den kâle demiş ki Merre Ebu Bekir'in vel Abbasu radıyallahu anhuma bi meclisin min mecalisil ensari ve hum yebkûn. Ensarın oturduğu bir meclise Ebu Bekir ve Abbas radıyallahu anhuma uğramışlar. Onlar ağlıyormuş. Fekale ma yubkikum. Niye ağlıyorsunuz demiş. Ebu Bekir ve Abbas sormuşlar. Kalu demişler zekerna meclisen nebi sallallahu aleyhi ve sellem minna. Yani bizimle Resulullah'ın oturduğunu hatırladık. Fedehale alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın huzuruna girmiş. Fe ahbarahu bidalike, bu durumu ona haber vermişler. Feharacen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz hemen çıkmış. Ve kad asaba ala re'sihi haşiyete burdihi. Ve başına da yani cübbesinin uzantısını atmış yani. Hani o bir miktarı olur ya onu. Fesaidel minbere, minbere çıkmış. Ve lem yes'adhu ba'de zâlikel yevmi. O günden sonra zaten minbere de çıkamamış. Fehamidallahe ve ethna aleyhi sümme kâle. Allah'a hamd ve senadan sonra şöyle buyurmuş. Usikum bil ensar. Ensar hakkında size tavsiyede bulunuyorum. Fe innehum kerişi, ne bu? Kerişi ve aybeti. Bu ne demekmiş ya? Hiç anlamadım yani. Allah Allah. Ulan keçeli, biliyor musun sen bunu?
Kerişi.
Ve aybeti. İnan ki bilmiyorum bu kelimeleri. Biliyor desem yanlış olur. Bilmeyeyim kardeş. <laughs>
Burada dipnot var.
Yo, ne var, ne diyor?
El-keş, el-mi'ada.
Mide. Ha doğru ya, bağırsak. Onlar benim midem, bağırsaklarım aybene.
Vel-aybeti ma yuda'u fihi şey en-nefiş vel-murad ennehu mevdu' Ve emanete.
Ha, emanet yeri. Onlar benim emanet koruma yerim ve benim midem. Onlar tıpkı şey gibiler yani. Bende yok ha, biliyor musun onlar?
Bende hareket yok. Mi'de mi? Ma'de mi?
Mi'de, mi'de. Enteresan şey bizimkinde yok. Onda var, bunda yok. Ulan döveceğim ha. Peki. Vakat kadav ellezî aleyhim. Üzerlerine düşen vazifeyi yaptılar demek. Metne bakıyorsun değil mi? Ve bakiyellezî lehum. Geriye onlara baki olan kaldı. Feakbelû min muhsinihim. Allah. Fekbelû min muhsinihim. Onların iyilik severlerinden kabul edin verdiklerini. Ve tecavezu, yani iyilik yapınca güzelliklerini kabul edin. Ve tecavezu an müsihim, kötülük yapanlardan da affedin. Müthiş. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle, buyuruyor ki Haracen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi milhafetun. Peygamberimiz evden çıkmış, üzerinde de bir örtü var yani. Müteattıfen biha ala menkibeyhi. Onu omuzlarına üzerine atmış. Ve aleyhi isabetun desma'ı. Rengi siyah olan bir şey var. Yani isabe dediği yani kuşak. Kuşak gibi bir şey. Öyle değil mi?
Bende yine dipnot var.
Ne var?
<laughs> Usabet desma'u ey levnuha esved.
O var bende canım.
Ha.
Hı. O belli. Yani siyah bir atkı. Hatta celese alel minberi. Minberin üzerine oturmuş. Fehamidallaha ve etna aleyhi thümme kâle. Hamdü senadan sonra şöyle buyurmuş. Emma ba'd. Bütün bunlardan sonra, yani hamd ve senadan sonra. Eyyühennas, ey insanlar. Fe innen nâse yekturûne ve tekillul ensaru. İnsanlar çoğalıyor ama ensar azalıyor. Hatta yekûnû kel milhi fi't-ta'am. Yemekte tuz gibi oluyorlar. Yemekte tuz ne kadar kıymetliyse onlar da kıymetli.
Ben de az manada diye sanmıştım.
Tabi tabi. Femen veliye minkum emran yadurru fihi ehaden ev yenfa'uhu. Yani içinizden kim ki bir işe sahiplenir, o meselede de ya birisine zarar verir veya fayda verirse, yani femen veliye dediği ensardan, yani herhangi bir kimse herhalde, felyekbel min muhsinihim, iyilik edenlerinden kabul edin o, yani faydalı olanı, ve yetecavez an müsiihim, kötülük yapanlardan da göz yumun.
Yani hulasa ensar çok kıymetli. An Enes'in radıyallahu anhu kâle buyurmuş ki De'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el ensara ila en yukta'a lehumul Bahreyni. Bahreyn şu anda bir devletçik ya, kabile. Ben gittim gezdim. Bahreyn'i ikta etmek, yani onlara tahsis etmek üzere Ensar'ı davet etmiş. Fekalu demişler la, hayır demişler. İlla en tukta'a li ihvanina minel muhacirine mitla. Yani Bahreyn gibi bir yeri muhacirlere tahsis etmeden kabul etmeyiz demişler. Kale Resulullah buyuruyor, imma la, ya hayır, fasbiru, o zaman sabredin, hatta telkavni, bana kavuşuncaya kadar. Fe innehu sayusibukum ba'di üsratun. Çünkü benden sonra size yani başınıza bir sıkıntı gelecek diyor yani daha sonra. Yani etki mi edecek başkaları onlara aleyhte bir şey yapıncaya kadar. Allah Allah. O zaman sabredin bana kavuşuncaya kadar. Çünkü ileride benden sonra başınıza bir sıkıntı gelecek diyor. Ne sıkıntı gelsin işte Hazreti Muaviye biliyorsun Şam'a alıyor hilafet merkezini. Ondan büyük sıkıntı da olmaz. Ve anhu yine Enes. Enne raculen minel ensari kâle. Ensardan bir kişi buyurmuş ki Ya Resulallah Ela testamiluni kemesta'melte fulanen kâle. Filanı yani bir görevle görevlendirdiğin gibi beni de görevlendirir misin? Bunun üzerine diyor ki Resulullah setelkavne ba'di eseraten fasbiru. Yani benden sonra epey sıkıntılarla karşılaşacaksınız, sabredin. Hatta telkavni alel havdi. Havz-ı Kevser'de bana kavuşuncaya kadar. Bu da önemli bir müjde. Allah Allah, enteresan. Ve anhu kâle. Yine Enes miydi? Evet, Enes radıyallahu anhü'den. Kânetil ensaru yevmel handaki tekul. Bu da bir şiir. Bunu duymuştum. Yani o hendek kazarken hani hendek harbinde Ensar şöyle diyormuş. Nahnu'llezîne bâye'û Muhammeden. Biz Muhammed'e biat edenleriz. Alel cihadi ma hayyina ebeda. Yaşadığımız sürece cihat etmek üzere ebediyen ona biat edenleriz. Feecebehum. Bu meşhur bir şiirdir. Yani Resulullah anlatabildim mi? Cevap vermiş. Allahümme la ayşe illa ayşul ahire. Ey Allah'ım, Ahiret hayatından başka gerçek hayat yok. Fe ekrimil ensare vel muhacire. Ensar ve muhacirlere ikramda bulun ya ey Allah. Amin. Bize de inşallah. Ve son rivayet. An Ebi Talha radıyallahu anhu kâle buyurmuş ki kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah buyurdu bana ekri kavmekesselame. Yani ensardanmış bu. Sen milletine selam söyle. Fe innehum ma alimtu, bildiğim kadarıyla onlar iffetün, iffet sahibi insanlar, suburun sabırlı insanlardır. Hakikaten öyle. Medine'ye gidersen tekrar ara bul. Var yani, yok değil, hala duruyor. Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Çok enteresan bir şey bu.